Evet arkadaşlar, bıldırcınlarımızı sizlerle paylaşalım istedim. Bunlar e, şey yapmıştık. dört artı bir. Evet, şu an bir çiftleşme anına denk geliyoruz arkadaşlar. Bunu da görüntülemiş olduk. Burası dört artı bir anaçlarımız. Hemen altta şöyle yavrularımız var. Yetişiyorlar geriden. Bunları da bugün yeni aldık buraya. Ana kucağından kafese almış olduk. Kaç gün olduydu bunlar? Kaç günlüktü?
on iki.
on iki günlük değil mi? Evet, on iki günlük bıldırcınlarımız hemen şurada da. Bunlar kaç günlüktü?
Onlar otuz beş.
Bunlar da evet.
otuz, otuz kırk gün. Hem otuz hem kırk gün.
Ha, kırk günlük ve otuz günlükler var arada. Bıldırcınlarımızı bu şekilde kademe kademe ayırmış olduk arkadaşlar. Kısa zaman içerisinde bunları e, üç artı bir, dört artı bir, beş artı bir uygunluğuna göre, erkek diş, dişilik oranına göre çözümlemelerini yapacağız. Ayıracağız. Rahat etmelerini sağlıyoruz şu an. Elektriğini çekeceğim. Ee, içerisi normalde ortam on beş buçuk derece. Yani burada bir kümes aydınlatma kullandım. Kafeslerde de var kendilerine özel. Şimdi ortam on beş buçuk derece olduğu için hemen şu ısı ölçerle yapıyoruz. Ee, şimdi ortam geniş olduğu için on beş buçuk dereceye gösteriyor ama kafes bölümlerinde yirmi derecenin altında değil arkadaşlar. Ona göre ayarladık. Zaman e, prizini de ayarlamış olduk. Sabah beş buçukta, pardon altı buçukta yanıyor. Akşam sekiz buçukta otomatik olarak aydınlatmaları kapanıyor. Isı da zaten yirmi dört saat değerlere bağlı bir şekilde çalışıyor. Evet arkadaşlar, tüm hobi üreticisi arkadaşlarımın e, kümeslerine başarı ve sağlıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sık sık ara ara paylaşımları yapacağız. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.